Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu toprak kiralama konusudur. Toprak kiralamanın hakkındaki hadisleri okuyalım. Ve an Hanzalete bin Kays radıyallahu anhu kal Sa'altu Rafi' bin Hatic an kira'il ardı بالذهب والورق فقال لا بأس به إنما كان الناس يؤجرون على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم على المازيانات وأقبال الجداول وأشياء من الزرع فيهلك هذا ويسلم هذا ويسلم هذا ويهلك هذا ولم يكن للناس كراء إلا هذا فلذلك زجر عنه فأما شيء معلوم مضموم فلا بأس به. Raval Buhari ve Müslim. Evet. Bu hadiste diyor ki ne diyor? Hanzala bin Kays Allah ondan razı olsun şöyle anlatıyor. Rafi bin Hatic altın ve gümüşle arazi kiralamayı sordum. Şöyle dedi. Bunda bir sakınca yok. Ancak halk Resulullah Aleyhisselam'ın zamanında su altları ile dere başları tarla sahibine ait olmak ve çıkan mahsulden de bir şeyler almak şartıyla yer kiralarlardı. Da bazen bu telef olur, öteki kurtulur. Bazen bu kurtulur, öteki telef olur. Halkın bundan başka bir kira arazı tarzı da yoktu. İşte bundan dolayı Aleyhisselatü Vesselam bunu yasak etti. Ama ücret belirli ve garantili bir şey olursa bunda sakınca yoktur. Mesela benim tarlam var dere kenarında. Bazen de diyelim ki su altında kalır. O dere kenarı veya su altında kalan bazı şeyler onu ekmezlerdi. Onu daha sonra su çekilince veyahut da sel olmayınca onlar da açığa çıkardı. Onlar ne yaparlardı? Yani daha önce Efendimiz'den önce bunu kiraya verirlerdi. Kiraya verirken de bazen yağmur yağarken yine su altında kalırdı veya sel gelirken onu götürürdü. Bazen o kurtulurdu, bazen o kurtulurdu. Yani garanti diye bir şey yoktu. Sonra Efendimiz bunu yasakladı. Dedi ki garantisi olmayan bir toprağın kiralaması caiz değildir. Ancak yani mecanen vermek o ayrı bir şeydir. Mecanen vermek. Yoksa yani garantisi olmayan bir toprak kesinlikle ona bedel biçmek ve onu kiralamak Efendimiz onu yasakladı. Yine ve fi beyanu lima ucmile fil muttefaki aleyhi min itlaqin nahy an kira'il ard. Bu hadiste diyor Buhari ve Müslim'in ittifakla rivayet ettiklerinde kapalı bırakılan yer kiralama yasağının mutlak olması meselesine bir açıklama getirilmiştir. Tabii ki Bununla ilgili çok böyle yani içtihatlar vardır, görüşler vardır. Ama yani en şeysi budur ki Efendimiz Selam diyor Hayber'e gidince Hayber'de Yahudiler ona ısrar ettiler. Dediler ki bizi buradan kovma. Bazı Yahudiler, bazıları kaçan kaçtı. Diğerleri de biz yani burada geçineceğiz falan mesele. Bizim bu toprak yani biz burada çalışmak istiyoruz. Efendimiz dedi ki bu topraklar Allah ve Resulüne ve Müslümanlara aittir. Ama yani bu toprakları kendi adı bize aittir. Kendi toprağı gibi bakacaksın. Ondan sonra o zaman ne olur? O kiralama şöyle olur. Yani gelen mahsul ondan sonra artık yarı yarıya mı ona göre ne yaparlardı? Yani o kiralama şekli böyle olurdu. Ama an şarttaki kendi toprağı gibi bakacaksınız. Peki eğer dere kenarında olsa o dere kenarındaki ondan sonra o yerler de yine o tarlaya bağlıdır. Mustakil kiralama şekli yoktu. Evet. Yine bununla ilgili Ebu Hureyre'den şu rivayet etti. Şunu da rivayet etti. Ensar Aleyhisselatü Vesselam'a dediler ki hurmalıkları muhacir kardeşlerimize aramızda taksim et dedi. Yani hurmalıklar Ensar'a aittir. Ya Resulallah bu hurmalıklarımızı muhacir kardeşlerimize beraber taksim et. Yani bir kısım onlara ver, bir kısım bize kalsın. Aleyhisselatü Vesselam hayır dedi. O zaman Ensar muhacirlere masrafları karşılarsanız sizi meyveye ortak ederiz. Yani hurmalıklar olan hurmalıkları masrafları nedir? O masrafı karşılarsanız gelen mahsul yarı bizim yarısın dediler. Onlar da evet ne dediler? Onlar da duyduk ve itaat ettik dediler ve kabul ettiler. Yani Efendimiz şöyle dedi. Demek ki yani meccanen taksim kabul etmedi. Yani karşılıksız bedava taksim. Ama bu hurmalık kime aittir? Filan ensara aittir. Ey muhacir, sen bu hurmalıkların hizmetini sana aittir. Masrafı sana aittir. Gelen mahsul da ne gelirse artık. Yarı senin, yarı da hurmalık sahiplerine aittir. Evet, Buhari gibi Tahavi de sahabe ve selefin yaptıklarından sahabe asrında musakat, muzara'a ve muhabaradan her birinin meşru olduğu üzerinde bütün ulema icma etmişler. Evet, hiç bunda bir ayrılık yoktur. İkinci olarak da diyor kira şartlarını yerine getirmek şartıyla altın, gümüş, para ile arazi kiralamanın kesinlikle caizdir. Bütün alimler bu görüşte ittifak etmişler. Cenab-ı Hak evet bu müçtehitlerin içtihadı üzerine Her türlü ameli, her türlü güzel işleri bizlere nasip ve müyesser eylesin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.